Canı dilden aşık oldum Muhammed'e Muhammed'e Mevlamlayım keyle bizim Muhammed'e Muhammed'e Mevlamlayım eyle bizi Muhammed'e Muhammed'e Muhammed e, Muhammed e. Aklım arif olsun, ciğer yansın, türyan olsun. Aklı olan arif olsun, ciğer yansın, türyan olsun. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Rüyada görüştür bizi, burada eriştir bizi. Rüyada görüştür bizi, burada eriştir bizi. Mevlam sen kavuştur bizi Muhammed'e Muhammed'e. Mevlam sen kavuştur bizi. Muhammede Muhammede Mevlam sen kavuştur bizi Muhammede Muhammed, e, Muhammed.